Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün menümüzde ne var? Bugün menümüzde kuzu but var. Arkadaşlar, evde döküm tavada kuzu tandır nasıl olur onu yapacağız. Şimdi böyle benim bir tavam var döküm. Burada da benim bir 2,5 kilo kuzu kolum var. Burada bir baş sarımsağım var, defne yaprağım var ve artı baharatlarım var, tuzum var. Evet, hadi başlayalım bakalım nasıl olacak. Şimdi ilk önce şöyle tabanına sarımsaklarımızı böyle kabuklu şekilde döküyoruz. Burada defne yaprağım var. Bir iki dal defne yaprağı atacağım altına. Biraz tuzumuzu atıyoruz. Benim böyle iri kaya tuzum var. Ben kendim değirmende çekip koyuyorum. Bittikçe de yerine çekiyorum sürekli. Evet, burada yine pul biberim var. Kekiğim var. Biraz sıvı yağımı koyacağım. Evet canlarım, dün de dedim ya, dün de dediğim gibi 15 gündür video atamıyordum. Telefonum bozuktu, kameram bozuktu. Çok şükür şimdi şöyle güzelce yerleştiriyoruz. Şu el taraflarını şöyle alta koyuyoruz. Yağlı taraflarını dışa koyuyoruz ki eridikçe güzelce aksın. Yerleştiriyoruz tek tek. Evet, bayramlarda, davetlerde vazgeçilmez Türk mutfağının en önemli tandırlarından. Şimdi arkadaşlar yine sarımsaklarımı hemen elimle böyle parçalıyorum. Kabuklu olsun, hiç fark etmez. Yıkadım, ayıkladıktan sonra hijyen bir şekilde buradaki sosu da döküyorum.
Alamıyorum kağıdımı hemen kapatıyorum üzerine. Bir parça daha alacağım. Fırınımı 250 dereceye ayarladım. En aşağı bir 2-2,5 saat pişer ama kuzu 2 saatte de pişiyor. Arkadaşlar ben daha önce yaptım. 2 saatte pişti. Evet, şimdi fırınıma atıyorum. Şöyle orta göze atıyorum. Evet, orada bir 2,5 saat pişecek. Piştikten sonra yanına bir pilavla güzelce servis yapacağım. Evet canlarım, kuzu budumuz pişiyor fırında. Şimdi tabii ki yanına pilav yapacağız. Pilav için burada yarım çay bardağı sıvı yağım var, döküyorum. Tereyağımı döküyorum. Burada bir bardak haşlanmış nohutum vardı arkadaşlar. Burada pirincim var. 750 gram. Pirincimi döküyorum. Kavurmak için. Pirincim güzel bir kavruldu. Şimdi bir bardak nohutum var. Nohutumu koyuyorum. Tuzumu atıyorum. Göz kararı.
Nohutum haşlanmıştı. Hazır nohut. Haşladım, dolaba koyuyorum. İhtiyacım oldukça çıkarıyorum. Kettle'da kaynamış suyumu döküyorum. Tam ölçü arkadaşlar. 750 gram baldo pirinci. Tam ölçüyle güzelce bir bardak nohudum var. Bununla da 3 tane su. Bu da yani aşağı yukarı 260 gram milimlik. Evet arkadaşlar, burada pilavım pişiyor. Kuzu tandırım fırında. Kuzu tandırım bir yarım saati kaldı. Pilavına piştikten sonra sunumunu hep beraber göreceğiz. Evet canlarım, şimdi kuzu tandırım oldu. Pilavım oldu. Evet, öncelikle bir çıkartalım bakalım. Şimdi canlarım benim, şöyle kapatıyorum. Bu arada ben ızgaraya güzelce şey de koydum. Biber de koydum közlendi. Evet tatlım. Çıkaralım bakalım nasıl olmuş. Evet. Uf, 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 uf. Şahane. İşte gördüğünüz gibi döküm tavada kuzu tandır nasıl oluyor arkadaşlar. Evet. Evet, tane tane pilavım da oldu. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kemikleri ayrılıyor. Kemikler takır takır ayrılıyor arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi çok kolay. Demir döküm o kadar güzel ki. İstediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Evet canlarım. Şu etin akan kendi yağın suyundan şöyle bir de gezdireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir sürprizim var. Ne yaptım ben? Burada pişen güzelce yağlı kağıt koydum ızgarama. Biber de közledim.
Evet arkadaşlar, tam aile toplantılarında yapılan bir şölen yemek. Türk mutfağına önde gelen lezzetlerinden kuzu tandır. Umarım beğenmiştirsiniz, sıkılmamıştırsınız. Evde nasıl yapabileceğini gösterdim ve döküm tavanın da muhteşemliğini. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım beğenmiştirsiniz, sıkılmamıştırsınız. Evet canlarım, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız canlarım benim, hepinizi seviyorum. Evinizden bereket ve huzur, yüzünüzden gülücükler, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Hoşça kalın, beni izlemeye devam edin, abone olun canlarım. Başka bir videoda görüşmek üzere.